Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Uludağ Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Kamil Dilek'i davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Sayın Asım Kocabıyık Beyefendi, saygıdeğer eşleri, sevgili ailesi, sevgili Sayın Protokol, sevgili konuklar. Bugün Asım Kocabıyık Kültür Merkezi'nin açılışında sizlerle beraber olmaktan gerçekten de büyük bir mutluluk, büyük bir onur duyuyorum. Böylesine güzel bir tesisi hizmete sokarken hep bu tesisin geçmişteki misyonunu da hatırlamak ve hatırlatmak istiyorum. Cumhuriyet döneminde olduğu gibi burası gerçekten de sadece Uludağ Üniversitesi'nin öğrencilerinin değil, Gemlik'in de bir kültür sanat merkezi olacaktır. Buradan hepinize söz veriyorum. Uludağ Üniversitesi merkez kampüsteki bütün kültür sanat faaliyetlerini bu alana doğru da kaydıracaktır. Dolayısıyla bu merkez isminde olduğu gibi gerçek anlamda bir kültür merkezi olacaktır. Bunu, bu alanda hepinize söz verdiğimi ifade etmek isterim. Bu yerleşkeyi gezerken gerçekten de insan çok mutlu oluyor. Yani güzellikler içinde ve mükemmel tesisler. Her yerde ifade ediyorum. Birçok Avrupa ülkesini gördüm, Amerika'yı gördüm ama böylesine güzel eğitim tesisi görmediğimi altını çizerek ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla da bizlere bu güzellikleri sunan Sayın Asım Kocabıyık Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Uludağ Üniversitesi olarak bizler de yine yoğun bir çalışma içindeyiz. Özellikle e, giriş kapılarının tak şeklinde yapılması konusunda kampüste bir yarışma, proje yarışması düzenledik. Onlar sonuçlandı. Dolayısıyla da onun ihalesini yaparak bu yerleşkenin giriş kapısını üniversiteye yakışır bir hale getireceğiz. Önemli projelerden bir tanesi bu. Bir diğeri de yine mimari bölümümüz ve peyzaj mimarları beraber çalıştık. Belediyemizle beraber, kaymakamlığımızla beraber. Özellikle sahil bölgesinin peyzaj mimarisinin şu anda planları, projeleri bitti. Uygulama projeleri ihale edildi. Onun çalışılıyor. Yani dolayısıyla en kısa zamanda buraya da üniversite olarak yatırım yapacağız. Dolayısıyla da umut ediyorum ki en az altı ay bir yıl içinde bu yerleşke gerçekten de Gemlik içinde, üniversitemiz içinde çok mükemmel bir yerleşke olacaktır. Dolayısıyla daha da güzelleşecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla da bu güzellikleri bize sunan Sayın Asım Kocabıyık Beyefendi'ye tekrar ve ailesine tekrar çok teşekkürlerimizi, minnetlerimizi sunuyorum. Sadece üniversite adına değil, Gemlik adına da.
Onun dışında tabii ki bu yerleşkenin yapılmasında baştan itibaren emek veren rektörümüz Sayın Profesör Doktor Mustafa Gürkan'a da teşekkür ediyorum. Gerçekten de rektörlüğü döneminden bugüne kadar, hatta bu kültür merkezinin yapılması konusunda da Asım Kocabıyık Beyefendi ile dostluğundan yararlandık doğrusu, onu motive etmek için gerçekten de bizlerle beraber o da çok uğraş verdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum bu emekleri nedeniyle. Yine Sayın Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de çok emek verdiler buraya. Büyük yatırımlar yaptılar. E, dolayısıyla da bakın bir güzellik oluşuyor ama herkesin katkısı var. Belediyemizin çok yoğun desteği ve katkısı oldu. Yollar dışında spor tesislerini bitirdiler. Dolayısıyla çok büyük maddi yatırımlar da sağladılar doğrusu. O nedenle de bundan da gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Çünkü bu güzellikleri hep beraber taş taş, tuğla tuğla örüyoruz ve dokuyoruz ve geliştiriyoruz. Herhalde hepimiz bundan büyük bir haz alıyoruz, büyük bir onur, büyük bir mutluluk duyuyoruz diye düşünüyorum. İşte bu tesisin üniversitemize, Gemliğimize ve eğitim hayatımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.